Lavabonun altındaki musluktan buradaki tasın içine su akıyor. Tasın içi bu şekilde. Göbekteki vidayı söküp bunu çıkartıyoruz. Bunda zaten vida yoktu. Bakıyorum ki dibinde siyah su var. Siyah su zaten içindeki o-ringin rengidir o siyahlık. Şu milin içinde iki tane o-ring vardır. O-ringler bozulmuş. O-ringlerin değişmesi lazım. Bu suyu tamire gitmeden kendimiz nasıl kesebiliriz? İdareten. Eğer evde hanımlar yalnızken bozulmuşsa bunu kapatır. Lastik conta musluğun içine su girmesini engeller ve buradaki su akışı durur. Tamirci gelene kadar bu şekilde su damlatmadan durur. Eğer yine damlatıyorsa suyu, musluğun içindeki lastik conta bozulmuş demektir. Musluğun içindeki lastik conta da bozulmuşsa o zaman ikisini de değişmesi lazım. Suyu hiçbir şekilde durduramayız akmasını. Şimdi bunu yapmamız gereken şey, musluğu sökmüyoruz. Arka tarafı duruyor. Buradaki boru duruyor. Biz sadece şuradaki parçayı sökeceğiz. Şu mili dışarı alacağız ve o-ringini değiştireceğiz. Sökmeye başlamadan önce dışarıdaki vanayı kapatıyorum. Ve bu musluğun seviyesinden daha alçak veya aynı seviyelere yakın olan diğer muslukları açıyorum evimde. on dokuz anahtarla burada on dokuz diye yazıyor. Bunu söküyoruz. Bunu sökerken önemli nokta şu. Buradaki anahtarı açık konuma getiriyoruz. Bu açık konumda olursa içerideki lastik baskı uygulamaz. Baskı uygulamadığı için daha rahat sökülür. Bu su bir miktar akıp azalacaktır. Şimdi bakın burada şu lastiğimiz sağlam. Musluğu kapadığımız zaman su kaçırma duruyordu çünkü. Buradaki o-ring de bu bölümden dışarı su sızmamasını sağlar. Bir de bunun içinde bir tane o-ring var. Biz bunun içindeki o-ringi değiştireceğiz. Şimdi bu musluğun içini çıkartacağız. Bunun içini sökmek için musluk başlığına ihtiyacımız var. Bunu şöyle çevirdiğimizde, şu dışına tutaraktan iç kısmını çevirdiğimizde bu ileri doğru gidecek ve dişler boşa çıkacak. Evet, şimdi boşa çıktı. Bakın. Buradan alıyoruz bunu. Bizim değiştireceğimiz şey şuradaki iki tane o-ring. Şunun dışına sürterekten dışarı su sızdırmasını engellemesi gerekiyordu. Şimdi bu iki tane o-ringi alabileceğimiz yer varsa alırız. Benim elimde yedek musluğum var. Şu anda pazar günü olduğu için ben bunun içini kullanacağım. Şimdi Bunun başlığını da kullanabiliriz. Ama bunlar çok sağlıklı değil. İki sıkmada kırılıyor. O yüzden bende bir tane böyle bir eski vana başlığı var. Bunu bu tip ayda yılda bir kullanılacak musluklarda kullanıyorum. Vidasını da takmıyorum üzerine. Hangisine lazım olursa ondan söküp öbürüne takıyorum. Mesela bakın buna da bu oluyor, görüyorsunuz. Bunlar ömürlük. Bunları kırmak kolay değil. Ama şu plastiklerin içi çok zayıf. Şimdi şunu sökeyim. Şimdi şu gövde bizim işimize yaramıyor. Bunu kenara atacağız. Bunu olduğu gibi oraya takacağım, kullanacağız. Şimdi bunu yerine montaj yaparken şu fazla bu tarafta olmayacak. Yani musluk şu anda kapalı. Şu anda musluk açık konumda. Tamam. Şimdi musluk açık konumdayken bunu yerine takalım. Sıktım. Diğer musluğun içini komple buna taktım. İşi büyütmedik. Bunun yok burasına teflon saracaksın veya keten saracaksın. Yok bunu sökeceksin, geri takacaksın falan filan. Onlarla uğraşmadık. Eğer bu kaliteli bir malzeme olsaydı bunun içi yeni olduğu için, aşınmamış olduğu için, çürümemiş olduğu için komple kullanırdım. Şimdi banyoda açtığım muslukları kapatıyorum. Taharet musluğu. Dairenin musluğunu açar mısın? Açtın mı? Tamam. Su kaçağı yok şu anda. Gayet güzel. Şimdi yeni musluğun başlığını buraya takıyorum. Buradan vidasını yamuk dursun, önemi yok. Tornavida şimdi onu düzeltir. Ters çevireceğim. Vida düzelmiş olacak. Kendi orijinal dişini bulacak. Şimdi sıkıyorum. Evet.
Evet. Musluğumuz şu anda çalışır durumda. Şimdi söktüğümüz eski parçaları, bir de yeni musluğun gövdesini yedeğe saklayacağız. Bunları bir bütünleştirelim. Bu musluk da sadece şu iki tane o-ringin değişmesiyle sağlıklı bir şekilde çalışacağı için bunu bir bütün yapıp yine saklıyorum. İhtiyaç olan malzemelerini daha sonra kullanırız. Veya o-ringlerini değiştirip bir bütün olarak bunu kullanabilirim. Bunun dişleri de olduğu gibi birbirine uyumlu tutuyor. Elimle sıktım. Anahtarla sıkmaya gerek yok. Bunu yedekte saklayacağız. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.